Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E B A'da nasıl profil resmi değişildiği, değişildiğini göstereceğim. Öncelikle buradan E B A'ya giriyoruz. Her zamanki gibi burası uzun sürüyor. Normal yani, bekliyoruz. Ve açılıyor. Sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi üç çizgi var. Buraya basıyoruz. Sonra burada bir ok var. Oka basıyoruz. Sonra böyle profil resmini değiştir yazıyor. Buna basıyoruz. Sonra burada profil resmini yükle diyor. Buna basıyoruz. Sonra buradan resimler diyoruz. Buradan işte resminizi seçeceksiniz. Mesela ben ne yapacağım? Ee, şunu yapacağım yani. Zaten buydu. Şunu. Sonra burada kaydete basıyoruz. Sonra buraya basıyoruz. Sonra işte gördüğünüz gibi zaten benimki böyleydi ama yani böyle oluyor. Bay bay. Bu arada nasıl bilgi vermemi istiyorsunuz? Bunları bana söyleyebilirsiniz. Instagram hesabımdan veya e, Instagram hesabımdan veya TikTok hesabımdan söyleyebilirsiniz. Ee, Instagram hesabımı aşağıya açıklamaya yazacağım. Oradan zaten Instagram hesabıma bakabilirsiniz. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.